Karşınızda tartışmalı tasarımı ile F yetmiş kasa kodlu yeni B M W bir yirmi. Ön tasarım B M W karakterini yansıtıyor mu sizce? Angel'lar artık tamamen yok oldu. Böbrek tasarımında dikine olmayan çizgiler de kullanılmış. M Sport pakette arka tasarım öne göre çok daha iyi. bir nokta beş litre üç silindir motor multi-hibrit teknolojisine sahip ve yüz yetmiş beygir güç, iki yüz seksen newton metre tork üretiyor. bin beş yüz kilo ağırlığındaki aracın sıfır yüz değeri yedi nokta sekiz saniye, maksimum hızı iki yüz yirmi altı kilometre saat. Bagaj altında kullanışlı bir alan mevcut. Bagaj hacmi üç yüz litre ve bagaj elektrikli. M Sport koltukların tasarımları çok güzel ve tüm ayarları elektrikli. Direksiyon tasarımını çok beğendim. Göstergelerin ekran boyutu büyük ama ölü alan fazla. Çözünürlük daha iyi olabilirdi. Multimedya arayüzü diğer modellerle aynı. Menfezler şerit şeklinde ve ayarları bu şekilde. İşte M temalı ambiyanslar ve burada da konsol detayları. Orta konsol, kablosuz şarj ve bardaklıklar önünde Type-C çıkışları mevcut. Vites seçici, ses düğmesi el altında. Küçük bir kolçak mevcut. Torpido standart boy. Kaplama yok. bir seksen üç boyla arkaya geçelim. Diz mesafesi kurtarır. Baş mesafesi bir seksen için yeterli. Yeni bir serisini siz nasıl buldunuz?